Herkese selamlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kaldığımız yerden Victoria 2'de devam ediyoruz. Nerede kaldık? Güzel yerlerde kaldık aslında. En son biliyorsunuz ülkeyi medenileşmeye doğru ilk adımları atmaya başladık açıkçası. Burada Boom City'yi açtık ve onun artık hani adam akıllı ordular basmaya başlayacağız. Ki emirlerini de verdik. Geldikçe yenilerini basacağız. Bolca komutan gelmeye başladı. Ordular artık çoğu komutanlı diyebilirim. Komutan yok, komutan yok, komutan. Ne zaman var kardeş komutan? Yani daha hala komutana ihtiyacımız var. Bu açığı kapattığımız zaman biraz daha asker açıdan gelişeceğiz. Şu an komutanlar 11.000. Tahminimce 11 tane komutanım var. Merakımdan sormak istedim. Evet, 11 tane varmış. Buradaki arkadaşlara bakacak olursak, şöyle bakacak olursak burada 10 komutanı var. 8 komutan, buna bakalım. Kaç? O ne oğlum? 9 komutan. Moğolistan 6 komutan ama ordusu yok. Mançurya 8 komutan falan filan, bu şekilde devam ediyor. Şimdi böyle QİNG Hanedanı olarak gözüküyoruz ama tam olarak da bilmiyorum birleşme ihtimalimiz nedir, nasıldır. Bağımsızlığını vermiş. Shanxi Clique. Şimdi Shanxi öncelikle Guangx'te değil, şurada bir yerde olması lazım Shanxi. Şu topraklar Shanxi diye hatırlıyorum. Şu 1, 2, 3, 4 şu topraklar. Kötü şöhretimizi 5 düşürecekmiş. Hiç yok ki. 5 şehirden oluşacak. Tayvan, Fenzhou, Luan, Piang, Datong. Tayvan, Fenzhou. Şurada. Bu benden çıkıyor birader. Burada şu parça. Ben hayatta vermem oraya. Özellikle kömürün başkenti benim için orası. İmkanı yok. İmkanı yok yani onun özgür olma gibi bir şansı yok. O iş yaş. Onun dışında iyi, fena değiliz. Verelim gazı. Parayı yani kazanıyor muyuz? 50-50 gibi bir durum var aslında. Nüfus deli gibi azalmaya başladı. Ne oldu azaldı bir anda? Bir hastalık falan mı vuruyor? Para eksiğinince herhalde oluyor. Gücümüzü gösterip üstesinden gelmeliyiz. Evet, çakmak tüfekler biraz daha güçlendi. Basabilirsem biraz daha basmaya devam. Sürekli basabildiğim kadar basacağım yani ondan. Yavaş yavaş bütün ordu buna dönüşecek. Şimdilik sadece bundan oluşan ordular yapacağım ama devamında gelecek. Bunu alalım. Nereye koyalım bunu?
39'sunuz zaten. 40K kaldıran herhangi bir sınır olabilir aslında. Zengohu var mı? Var. Tamam, buraya, ha, şuraya koyalım bak. Burası kaldırıyor mu lan? 40 kaldırmıyor ama. Böyle gel. Gücümüzü gösterelim hocam. Vuralım artık kafalarına. Yeter de. Allah Allah. Hala basamıyoruz bu arada hiçbir şey. Paramız bir tık azalmış gibi. Yani çok ufaktan kaybediyoruz ama ne kadar ufak yani ben <laughs> anlatmayayım. Bayağı bir ufak. Harbiden bayağı bir ufak miktarlar kaybediyoruz. Yani şu an tek bir bütün değiliz biz. Aslında işin özüne baktığımızda. Ama şöyle bir artımız var. Biz ele geçirilemeyen bir ülkeyiz. Yani hangi ülkeye denediysem şey olmuyor yani. Etki alanı alınamıyor yani şey olarak. Hatta şöyle baktığımızda hepsi sıfır zaten. Aynı şekil bunlarda da. Ama Guangx'e bir yanaşma durumu yapılmış İngiliz tarafından. Buna da ufak bir King Honey yapılıyor. Ama almaları yani beni alamıyorlar. Beni alamazlar. 49. olduğumuza bakmayın aslında. Ufak bir sanayi atılımıyla var ya uçarız. Yani bu orduları güncellediğimiz zaman ucu yok. Keşke şuradan değiştirebilsem hepsini toplu ya. Çok iyi olur. Ayaklanın lan artık isyancılar. Savaşmak istiyorum. İmparator, memurlarınız hanedana karşı düzeyi sürekli olarak artan hoşnutsuzluk ve hatta düşmanlık tespit ettik. Bu duygu şehir elmez yabancı ibliste aşağılığı ve varlığı ile alevlenmiş gibi gözüküyor. %2 oranı değişir. Saldırganlık daha çok kazanıyorlar böyle Mançu'da. Böyle böyle zaten iç savaş yaşadığımız bir şey bizim. Yaşayacağız yani tekrar onu. Yapacak bir şey yok. 3 piyade daha basalım. 21 olmuş. Onu bir 30'a tamamlayalım hocam. Millete dağıtla. Dağıtla millet aç aç. Onu bir çözelim. Uf. Nüfus yani 100 bin 100 bin azalsa bile <laughs> sıkıntımız yok. Ha, 32 ilk ordu geldi. Koyalım kendilerinin yerine. Gayet iyi durumdayız bence. Gücümüzü göster. Dışarıya bu arada en çok sattığımız şeylerden biri kıymetli metal. Gerçekten çok iyiyiz kıymetli metalde ama burada göremiyorum kıymetli metali. Şurada görme şansım var diye tahmin ediyorum. Kıymetli metali arıyorum burada. Dünyada ne konumdayız peki, biz bunu görebiliyor muyum? Dünya üretiminin %33'ü bizde. Büyük ihtimalle dünya deviyiz.
Göremiyorum ama kaçıncı oldum. Ticarette görebilsem keşke, kıymetli metali güzel olacak. Ticarette göstermiyor bize. Şöyle bakıyorum çünkü ne tüketim malı ne sanayi malı ne de ham madde yani kendileri. Hiçbir şeyde kullanılmayan sadece para karşılığı olan bir şey. Şu an için en azından. Yani altın kısacası. Bolca din adamları teşvik ediyoruz aslında okur yazarlığı daha hızlı şekilde arttırabilmek için ama yetmiyor. Gerçekten yetmiyor. Toprak reformuna bu arada gidebiliriz. %15 medenileşmeyi almak için de bir tık zor ya. Bir tık zor işimiz. Burada kendimize gelmemiz bir tık bizi yoracak. Yani burada ülkeyi toparlamak. Ama toparladığımızda gerçekten kuvvetli bir şey olacağız ya. İlk hedefimiz Çin'i tamamen bir bütün haline getirmek olacak bu arada. Buralar komple dahil şekilde. Çünkü normal Çin'de Moğolistan dahil değil. Şu şekilde bir hatta burası da yok. Aynen burası da yok değil mi? Burası Rusya'ya ait. Yanlış tam hatırlayamadım orayı ya. Yanlış bilgi vermeyeyim şimdi. Tam hatırlayamadım. Burası yok gibi. Yani yanlış hatırlamıyorsam burası yok. Bu şekilde şöyle yani yamuk. Hani böyle olunca tam kartal gibi oluyor. Böyle yamuk kartal gibi bir şey gibi böyle garip bir şekli var. Öyle hatırlıyorum yani. Burası yok diye hatırlıyorum ama burası şu an günümüzde Mançu değil. Bir kısmı Moğolistan. Moğolistan sınırları da günümüzde bu şekilde değil zaten. Hani şöyle bir kısmı Moğolistan, geri kalan Rusya ki zaten buranın çoğu Rusya aslında. Yani ilerleyen dönemde de öyle oluyor zaten. Oradan sonra da Rusya'da kalıyor. Vladivostok yani. Daha hala şeyde değil. Vladivostok burası çünkü. Aha dur. Tamam. Burası Vladivostok aslında. Ama değil şu an için. Şimdi sonunda isyan etti birisi. Bir tek bu mu? Harbiden bu dallama mı isyan etti? Ben de sandım sonunda büyük bir isyan patladı. O kadar adamlara saldırganlık verdik. Bu arada 0,25 daha. Normalde bu kadar saldırganlığı başka bir ülkede versem çoktan ülkenin yarısı ayaklanmıştı. Yani şurada 10 falan görüyorduk belki. Neyse, neyse. Bu arada şimdi burada çıkıyor değil mi? Burası neresi? Güney Zili Asya'sı. Biz burada umarım şey yapmıyoruz. Meyve olarak da tek burada çıkıyor. Yani din adamlarının en az olduğu yerde aslında bizim yatırım yapmamız. Kuzey Zili de yapıyoruz. Yani meyvenin olduğu yer değil mi? Yok, Shandong Asya'sı.
Güney, kuzey. Burada yapıyoruz. İpek falan var orada. Şimdi şöyle bir bakalım. %3.8, 3.9, 1.6. Suzuho'da yapabiliriz aslında. 1, 1.8, 1.2. Ne bir dakika? Hennan'da 1.2 mi? Baya kötü be. Hennan'a basabiliriz aslında bir. Hennan'a çevirelim biz onu. Artık Hennan'da basalım. Orası %4 oldu yani, yeter. Dağıt insanlara kardeş. Bu arada büyük bir para kaybı yaşamaya başladık. Şunu bekleyelim. 1000 daha bekleyelim. 1000 daha bekleyip %5 fazladan almak daha iyi olacak bizim için. %10'a çekelim bunu. Eğitimi de %50 geri çekelim. Çünkü para eksi inmiyor yani. İyi bir şey değil eksi inmesi. Ya çok kötü askeri harcamalar aslında gitmek istiyorum da. Daha az medenileşme veriyorlar. Burası çok daha pahalı. %5 daha pahalı. Burası %12 daha ucuz. Askeri açıdan gidebiliriz aslında ama buna da gitmek lazım. Mesela bir altyapı gitsek çok iyi olur ülke. Canlanır yani. Bayağı canlanır. Kaç lazım mesela bunun için? 10.000. Beklenebilir aslında. O da beklenebilir. Bu da %15 veriyor ama değer mi şimdi? Bu da var. Onu da hesaba katmak lazım. Değebilir aslında ya. Değebilir ya. Çiftlik ve madencilik verimliliği. Bu da aynı şekil. Ama ekstra olarak altyapı yapmamızı sağlayacak. Erken sanayileşmemizi sağlayacak. Sanayi puanı toplayıp sıralama atlama ihtimalimiz var. Olabilir aslında. Bu da olabilir. Bu da varsa bütün hepsiyle bir piyade. Üzerinde atlı alalım. Olabilir gibi. Yani hem de altyapı yaparak daha çok gelir elde etme şansımız da var. Yani bir tık daha bekleyebiliriz 10.500 için. Aslında yani beklememek çok daha, yani şunu erken medenileşme için, batılılaşma için bunlara gitmek daha mantıklı. Daha ucuzlar. %10, %10, %10, 10, 10, 10, 10, 10. Şöyle hepsi 10 diyor bunların. 10, bu 10, 10, 10. 3, 6, 7. %70. Yani buna göre 80. En sonunda işte bunlardan bir tanesini atıp 90'a tamamlanabilir. Bir şunu, bir şunu atacağım. Sonra buralardan artık full askeriye döneceğim. O şekilde yapmak çok daha mantıklı.
Basıldı mı lan bütün ordu? Basılmış bile. Ne ara bastınız oğlum? İki tane daha atlı gelsin. O şekilde ayarlayalım orayı biz. Onu basalım, bunu basalım. Bunu basacağım. Bir tane toprak reformu atarız. Sonra buradan hallederiz artık. Gemilere pek bir <laughs> önem veremeyebilirim. Güzel. Şimdi gel bakalım altyapı sistemleri. Burası bizim miymiş? Vay vay vay. Kur o zaman. Aa, burada da ordum varmış. Bak bilmiyordum onu ben. Kur kur kur. Altyapıları hızlıca döşeyelim. İhtiyacımız var. Buna çok büyük ihtiyacımız var. Sanayileşmeye erkenden başlayalım. Sanayi bizim için çok önemli olacak. Çünkü nüfus var. Deli gibi fabrika kurmamız gerekecek. Gerçekten deli gibi fabrika, yani ekonomi uçacak. Uçacak. Çok net uçacak. Çünkü nüfus çok fazla var. Bu nüfusu besleyecek de ekonomi lazım. Bu arada anında 500 lira kazanmaya başladık. Eğitimi de hızlıca %60'a tekrardan çekelim. 60. Tamam, kazanıyoruz. %200-250 kazanıyoruz. Şimdi böyle birazcık kazanalım. Cepte para çünkü ihtiyaç olacak. Atlar basıldı mı? Basıldı. Sizi birleştirip ikiye bölsem bence çok iyi iki tane ordu çıkar buradan yani. Neyin eksik? Size birer at. Sana da bir piyade lazım bence. Bir at. Bir piyade. Hatta iki piyade daha gelsin. O şekilde ayarlayalım biz. Tamam, ayarlayalım o şekilde daha iyi. Daha böyle dolduralım içinizi. Hem de şimdi burada toprak verimliliği de artacağı için 30'luk orduları da 39'a dönüştürürüz. Orada bütün sıkıntıları hallederiz. Bunlar ne oldu? Ekonomi olarak 155'e çıktı. Vay vay vay. Ha, biz de 155'iz. Şu an Guangxi bizle en denk gelen ülkelerden biri. Gerisi biraz fasafiso aslında. Yani bana karşı ayaklanma ihtimalleri var. Bana karşı ayaklanma ihtimalleri var. Ama o göt yok onlarda. O göt yok. Bu arada bizim odun çıkıyor mu bizde? Kereste, kütük falan. Çıkıyor çıkıyor. Bayağı ya. Ne çıksa çok sağlam çıkıyor ya. Bizim ihtiyacımız ne olabilir? Pamuğumuz da var aslında bizim. Değil mi? Pamuk da var bize deli gibi. Yani çok fazla değil ama şurayı alırsam çok daha iyi olacak. Büyük ihtimalle bak bu önemli. Bu önemli bizim için. Büyük ihtimalle Guangx'e doğru zaten yürüyeceğiz. Şuradaki ipeği de aldığım zaman dünya ipek yolu bizden çıkacak zaten.
Onun dışında burada falan da odunlar var. Oradaki bizim odunlar çok az. Tabii ki çay burada da var. Kömür de var. Ekstra olarak burada da pamuk zaten var. Başka nelerimiz var? Şöyle hani bakıyorum nereye yönlenmem lazım. Arpa falan, hani buğday muğday bizde daha çok. Burada çelik aslında. Çelik bir tık az. Kore'yi ele geçirebilirim. Kore'deki çeliklere göz dikebiliriz. Yani Mançurya ile Guangxi ele geçirsem çok iyi bir ülke olurum aslında. Şurayla şurayı sadece. Bir de burayı aldığım zaman mükemmel bir ülkeye dönüşmemiz çok kolay olur bizim için. 9'a 2 oldun sen. Kenara kay bakayım. Lan 2 tane atı geldi. Dur. Yanlış oldu ustam. Sen buranın adamı değilsin. Bir piyade daha basacağım. Bir piyade daha. Bir piyadeyi alalım sizden. Buraya verelim. 8'e 3. 9'a 3 oldu. Ha, bir tane daha geliyor. Sen Beijing'de bekliyorsun. Tamam. Böyle iyi. Gemi, ufak bir gemi filomuz oluşturalım. En azından taşıma gemisi oluşturalım. 25 fırkateyn, 25 de böyle 50 tane gemi şimdilik bizim işimizi görür. Sınırı aşabilir ya. Çok mühim değil. Biz onu ayarlarız. Liman atarım ben şimdi buralara. Hatta liman dikebiliyorsam dikeyim ama liman dikecek donanma doktrinini yok. Askeri taraftan seçersem de bunu seçeceğim zaten. İlk olarak gelen eğitim puanlarıyla büyük ihtimalle onu seçeceğim. Nelson sonrası düşünceler. Yabancı donanma buradan açabiliyor muyduk ya? Açamıyor muyduk? Neyse basılsın, mühim değil ya o gemiler. Şu limanda bence bütün gemiler toplanabilir. Zaten çok hızlı basılan gemiler bunlar. Ki gemilere zaten herhangi bir para aktarımı yok. Avuçlarını yalasınlar. Sadece basılıyorlar yani aslında. İşin özünde. Sadece basıyoruz. Bu kadar. Şöyle onu da gönderelim. Kral siz de birleşin yani burada. Ne diyeyim ben de size. Birleşin burada. Belki komutan momutan gelir başınıza. Size de ordu göndeririz. Orada iyice toparlansınlar. Mühim değil şu an için. Bir miktar para çekecekler tabii ki ama şimdilik mühim değil. Bulunsun. Lazım olabilir.
Lazım olabilir. Bu adam 165 oldu bak. Biz daha 155'iz. Olmuyor. Ama şimdi gemilerle biz üstünlük taslayamıyoruz değil mi buna? Gemim var kardeşim. Gemiler puanı tutmuyor mu bizim ya? Kim? Puan tutmuyor vallahi, yazmıyor bile. O kadar kötüler. Ölmezsiniz be. Ya bakım mallarından eksikten ölmezsiniz bence. Şimdi bizim çok erken geçmemiz lazım ya. Ekonomi çağ atlayamıyoruz arkadaş. Nüfus çok kalabalık. Olmuyor. Etkin teknoloji Nelson sonrası düşünce gelecek. Yerli üretimlerle beraber bizi bağlamayan olaylar gerçekleşiyor. Bunda da olmuyor. Liman dikebilmem için ne lazım? Buralara liman kurmam için donanma doktrini. Nelson sonrası düşünce lazımmış. Tamam. Aynen onu yapmamız lazım. Onun için de kaç gerekiyor? Kaç gayme? Şu 8700 güzel. Hallederiz. 8700 güzel. Onu yapalım. Sonra bu bölümün de sonuna gelelim. Ufak bir sıkıntımız kaldı. Onu da hallettikten sonra her şey okey olacak. Para da birikiyor. Güzel. Altyapılar da yapılıyor bu arada hızlı hızlı. Artık şöyle bakayım. 40'ın üzerine çıkan var mı ekonomik olarak? Yok. 40'ın üzerine ekonomik olarak çıkan yok. Fena değiliz şu an. Şu an fena değiliz. Gayet güzel devam ediyoruz. Şimdi bu teknolojiyi de araştırmamız gerekiyor bizim. Bu lazım bize. Gemilerin yaşaması için daha doğrusu. Lazım ki zaten buradan biraz ilerleyeceğiz. Toprak reformuna daha var. Oraya biraz daha hızlı en azından şey kazandığımızda, araştırma puanı kazandığımızda ilerleriz. İyi, %9 nüfus bayağı iyi ya. Dünyada belki <laughs> en çok okuyan insan bizde olabilir yani bu kadar nüfusla. Nüfus kaç milyondu bizim? Dur bir lan nüfusa bakacağım. Kaç milyonduk biz? 51. Lan 1,5 milyon insan nereye gitti? Öldü mü? Olabilir. Olabilir. Sıkıntı yok. Daha 50 milyon var. <laughs> 51 milyon, %10 desen 5 milyon okur yazar var yani. Osmanlı'nın nüfusu 5 milyon.
Almanya nüfusu 6 milyon. Yani çok iyiyiz. Çok çok iyiyiz. Onlar da %30, %40 genelde. 3-4 milyon falan büyük ihtimalle. Onların okur yazarı falan olsa vardır. Maksimum. Biz de o yüzden bayağı iyiyiz. Büyük ihtimal dünyada en çok okuyan insan bizde var. Daha iyi okur yazarlığa abanabilecek bir ülke tanımıyorum ben açıkçası. Ekonomimiz bu arada çok daha iyi hale gelmeye başladı. Altyapılar yapıldıkça çok daha hızlı şeyler üretilmeye başlandı. Üretimler kat kat katlandı. Hatta şöyle bakalım. Biz biliyorsun %33'ü dünya bizdeydi. Artık %36'sı bizde. Yani %3,5 bir artış geldi sadece bunda. Altyapının önemini de burada görebiliyoruz. İthal gemilere az kaldı. 1000 puancık daha sonra bunu tamamlıyoruz. Öldü mü lan gemi? Nerede oğlum bu? Gelemiyor mu? Geldi ya. Bir şey sıkıntısı yok. Liman dikeceğim ustam. Aç kapıları. Aç kapıları, liman dikeceğim. Para çok iyi oldu bu arada. %70'e çıkalım. Ufak bir zarar. Mühim değil. Mühim değil. Hiç mühim değil. Level atlayalım. İthal gemiler çok iyi. Hemen hızlıca şöyle limanları döşemeye başlayalım. Buraya işte iç tarafa baksınlar. Sıkıntı yok. Nigo. Şöyle uç kısımlara kuralım. Karabran. Şöyle Vengi. Vungi. İsimler böyle genelde. Şöyle port. Başka mekan kaldı mı? Yok. Tamam. Bunlar da 1080 gün mü? Sen ne diyorsun? Çelik üretilmiyor. Çimento yok. Makine parça yok. Kereste var. Yok, kereste de yok. Hiçbiri üretilmiyor. Hepsi dışarıdan alınacak. Ondan. Şuna yatırımı versem hızlanırlar mı? Yok. Yani biraz uzun sürecek ama <laughs> 3 sene. Çok be. %10 olduk bu arada. Okuryazarlıkta çok hızlı gelişiyoruz. Bu arada gemileri açtım. Belimi büktüler. O gemileri açamayız biz. 250 çekiyorlar şu an. Çok arttı yani o gemileri açmamız. Bunlar çalışıyor ama keşke hepsi bir anda çalışabilse. Neyse, bu bölümde bu kadar diyelim. Videoyu beğenip like atmayı, yorum atmayı unutmayalım. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın efendim.